Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve TÜMKİAD Trabzon İl Başkanlığı'nın birlikte düzenlemiş olduğu Trabzon Marka Günleri Fuarı açıldı.
Bu alanımızda geçtiğimiz günlerde çok büyük bir katılımla beraber adeta 226 bin kişi, çok ciddi bir rakamla birlikte bir kitap fuarı düzenledik. Çok da anlamlı oldu, kıymetli oldu, çok ilgi gördü. Bundan dolayı büyük bir mutluluk yaşıyoruz. Şimdi de TÜMKİAD'ımızın talebi marka ürünleri şehrimizin güzel insanlarıyla daha uygun da bir fiyatla buluşturmak amacıyla bir fuar talebi oldu, bir giyim fuarı talebi oldu. Bu talebi de karşıladık, uygun gördük. Bugün de açılışını gerçekleştiriyoruz. Hep beraber gerçekleştiriyoruz.
Onayıyla beraber birlikte Trabzon'da bir ilki gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşamaktayız. Bundan dolayı da mutluyuz. İnşallah Trabzon'umuza hayırlı olacaktır.
Evet, yeni Trabzon var. Birinci Uluslararası Trabzon Marka Günleri.
Sağ olun hocam.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Bedavadan biraz pahalı.
Biraz var. Büyük alışverişte biz mi yaptık bu arada?
Fiyatı bilmiyoruz.
Ama bordo mavi de yani dikkatimizden kaçmadı yani. Hayırlı olsun.